Değerli dostlarım, tanıdığım bir çift vardı. Çevremizdeki herkes onları hayranlıkla izlerdi. Karısına kuşum, bebeğim der, çocuklar gibi konuşurdu. Eşi de kocam bilir der, her şeyi ona bırakır, her olayda kocasını güçlü, bilgili, kendini zayıf görürdü. Bir gün duyduk ki adam kendinden 7-8 yaş büyük bir banka müdiresiyle ilişkiye girmiş ve evi terk etmiş. Aile dostları hemen olaya el koymuşlar. Ama aldıkları cevap sertmiş. Nihayet ezilmeyen, sığınmayan, teslim olmayan güçlü bir kadınla karşılaştım. Kadına saygı göstermenin ve ondan saygı görmenin, merhamet göstermeden sevmenin güzelliğini yaşıyorum şimdi demiş.